İyi günler değerli insanlar. yirmi bir Ocak iki bin yirmi üç Cumartesi, on iki. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, R S I, kırk üç nokta dört sekiz Süpertrend, eksi bir E M A, bin dokuz yüz yirmi altı nokta üç altı E M A iki yüz bölü bin dokuz yüz yirmi, altmış beş gram altın için. R S I, elli bir nokta sekiz dokuz Süpertrend, bir E M A, bin yüz yirmi yedi nokta dokuz yedi E M A iki yüz, bin yüz kırk sekiz dolar seksen yedi sent için. R S I, yetmiş sekiz nokta beş sıfır Süpertrend, bir E M A, on sekiz nokta sekiz dört E M A iki yüz bölü on sekiz, seksen euro için. R S I, altmış nokta sekiz üç Süpertrend, bir E M A, yirmi nokta dört bir E M A iki yüz bölü yirmi, otuz beş sterlin için. R S I, elli dokuz nokta sekiz dokuz Süpertrend, bir E M A, yirmi üç nokta üç iki E M A iki yüz bölü yirmi üç, yirmi iki çeyrek altın için. R S I, elli bir nokta dokuz beş Süpertrend, bir E M A, bin dokuz yüz üç nokta yedi iki E M A iki yüz bölü bin dokuz yüz on, yetmiş beş gümüş için. R S I, elli bir nokta dokuz yedi Süpertrend, bir E M A, on dört nokta sıfır üç E M A iki yüz bölü on dört, yirmi altı platin için. R S I, elli iki nokta sıfır üç Süpertrend, bir E M A, altı yüz on dört nokta bir sıfır E M A iki yüz bölü altı yüz yirmi dört, yirmi üç anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, X U yüzüncü I S için, R S I, altmış dört nokta beş dokuz E M A, beş bin dört yüz yetmiş üç nokta dokuz bir Fibonacci, bir X U sıfır üç sıfır, I S için, R S I, altmış altı nokta altı üç E M A, altı bin yirmi nokta sıfır dört Fibonacci, bir Exus'un, I S için, R S I, altmış üç nokta üç dokuz E M A, sekiz bin dokuz yüz yirmi beş nokta yedi dört Fibonacci, bir E U R U S D eşittir X için, R S I, altmış bir nokta altı dokuz E M A, bir nokta sıfır dokuz Fibonacci, bir B Z eşittir F için, R S I, altmış beş nokta dokuz dokuz E M A, seksen yedi nokta üç sekiz Fibonacci, beş artan borsa verilerinde, O N C S M, R S I, yüz nokta sıfır sıfır E M A, elli dokuz nokta beş beş Fibonacci. bir Soke, R S I, yüz nokta sıfır sıfır E M A, on dört nokta dört iki Fibonacci. bir Aster, R S I, yüz nokta sıfır sıfır E M A, on altı nokta dört yedi Fibonacci. bir Ichio, R S I, seksen dokuz nokta sekiz beş E M A, üç nokta dokuz altı Fibonacci. iki S D T T R, R S I, yüz nokta sıfır sıfır E M A, yüz sekiz nokta dokuz sekiz Fibonacci. bir B A S C M, R S I, yetmiş nokta sıfır üç E M A, dört nokta altı üç Fibonacci. üç P K Art, R S I, seksen beş nokta iki dokuz E M A, yirmi sekiz nokta üç sıfır Fibonacci. iki Roderick, R S I, seksen nokta üç dört E M A, kırk bir nokta dokuz altı Fibonacci. bir Beyaz, R S I, seksen dört nokta dört sıfır E M A, yirmi beş nokta yedi sekiz Fibonacci. bir V K I N G, R S I, altmış beş nokta üç yedi E M A, otuz dokuz nokta iki sekiz Fibonacci. bir Azalan borsa verilerinde, A T S Y H, R S I, kırk bir nokta beş yedi E M A, yüz yedi nokta dokuz dört Fibonacci. beş U H O L, R S I, otuz beş nokta iki beş E M A, iki nokta iki üç Fibonacci. beş Kuva, R S I, otuz üç nokta yedi dokuz E M A, kırk altı nokta dört beş Fibonacci. üç Sanel, R S I, yirmi dokuz nokta dört beş E M A, on dokuz nokta sıfır yedi Fibonacci. üç Enka, R S I, yirmi dokuz nokta altı iki E M A, otuz bir nokta iki sıfır Fibonacci. iki Uzerp, R S I, kırk iki nokta sıfır sekiz E M A, yüz yetmiş bir nokta altı beş Fibonacci. iki Zorin, R S I, otuz iki nokta bir sekiz E M A, beş nokta sekiz dört Fibonacci. üç Kumbefel, R S I, otuz beş nokta üç sıfır E M A, yüz bir nokta yedi beş Fibonacci. üç Ayva, R S I, otuz dokuz nokta dört bir E M A, yirmi altı nokta sıfır sekiz Fibonacci. iki P R D G S, R S I, kırk dokuz nokta üç dört E M A, dokuz nokta dört dört Fibonacci. dört Anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, B T C T R Y, R S I, seksen bir nokta dokuz sıfır E M A, dört yüz otuz bir bin yedi yüz otuz beş nokta üç üç Fibonacci.
bir Ettiri, R S I, yetmiş iki nokta beş beş E M A, otuz bir bin dört yüz elli üç nokta iki dört Fibonacci, iki M K R T R Y, R S I, yetmiş nokta bir beş E M A, on üç bin altı yüz seksen üç nokta bir dokuz Fibonacci, beş Country, R S I, elli sekiz nokta sekiz sekiz E M A, iki bin yedi yüz kırk dokuz nokta üç dokuz Fibonacci, dört Avetri, R S I, altmış dört nokta altı yedi E M A, bin altı yüz altmış iki nokta altı iki Fibonacci, iki L T C T R Y, R S I, altmış altı nokta beş üç E M A, bin yedi yüz on iki nokta sekiz üç Fibonacci, bir Comptri, R S I, altmış üç nokta bir sıfır E M A, bin nokta dokuz iki Fibonacci, iki A P T T R Y, R S I, seksen altı nokta beş üç E M A, iki yüz yirmi sekiz nokta yedi yedi Fibonacci, bir Soltri, R S I, altmış dokuz nokta iki sekiz E M A, dört yüz yetmiş yedi nokta dokuz dokuz Fibonacci, dört Deştri, R S I, altmış sekiz nokta bir sıfır E M A, dokuz yüz doksan beş nokta beş yedi Fibonacci, iki E T C T R Y, R S I, altmış dört nokta altı dört E M A, dört yüz yirmi beş nokta bir dokuz Fibonacci, beş Avaxtri, R S I, altmış sekiz nokta iki yedi E M A, üç yüz otuz nokta dört iki Fibonacci, beş Atom T R Y, R S I, altmış yedi nokta dört sekiz E M A, iki yüz elli üç nokta iki dört Fibonacci, üç E N S T R Y, R S I, altmış üç nokta altı yedi E M A, iki yüz seksen sekiz nokta beş beş Fibonacci, dört Axtri, R S I, altmış yedi nokta dokuz dört E M A, yüz yetmiş altı nokta dokuz bir Fibonacci, beş L P T T R Y, R S I, altmış sekiz nokta üç sıfır E M A, yüz yirmi nokta sekiz dokuz Fibonacci, beş Filtri, R S I, yetmiş iki nokta iki bir E M A, doksan dört nokta bir dört Fibonacci, beş Neotri, R S I, altmış dokuz nokta bir yedi E M A, yüz elli iki nokta sekiz dokuz Fibonacci, beş Unitri, R S I, altmış beş nokta altı üç E M A, yüz yirmi yedi nokta bir dört Fibonacci, dört Linktri, R S I, altmış beş nokta üç altı E M A, yüz otuz iki nokta sekiz beş Fibonacci, dört A P I üç Türk Lirası, R S I, yetmiş altı nokta beş bir E M A, yirmi dokuz nokta beş altı Fibonacci, iki Dotri, R S I, altmış altı nokta beş dört E M A, yüz on sekiz nokta altı yedi Fibonacci. dört Masktri, R S I, yetmiş bir nokta dokuz altı E M A, elli sekiz nokta iki sekiz Fibonacci. dört A P T R Y, R S I, altmış yedi nokta bir üç E M A, yüz nokta iki sekiz Fibonacci. üç Etütri, R S I, altmış üç nokta iki dört E M A, yetmiş yedi nokta yedi yedi Fibonacci. beş R L C T R Y, R S I, seksen beş nokta sıfır beş E M A, otuz iki nokta iki beş Fibonacci. bir P E X G T R, R S I, elli nokta sekiz beş E M A, otuz altı bin beş yüz on iki nokta sekiz beş Fibonacci. beş Ben T R Y, R S I, altmış iki nokta beş dokuz E M A, otuz altı nokta altı sıfır Fibonacci. iki Senextray, R S I, altmış altı nokta sekiz yedi E M A, kırk dokuz nokta dokuz iki Fibonacci. üç Lunatri, R S I, altmış yedi nokta sıfır dört E M A, kırk nokta sıfır sıfır Fibonacci. beş R N D R T R Y, R S I, altmış sekiz nokta dört sıfır E M A, on üç nokta üç altı Fibonacci. dört X T R S I, yetmiş iki nokta beş dokuz E M A, yirmi bir nokta bir beş Fibonacci. beş O M G T R Y, R S I, altmış sekiz nokta beş altı E M A, yirmi beş nokta sekiz iki Fibonacci. beş Manatri, R S I, altmış dokuz nokta sekiz sıfır E M A, on üç nokta dokuz dokuz Fibonacci. üç C R V T R Y, R S I, altmış iki nokta beş sıfır E M A, on dokuz nokta bir dokuz Fibonacci. üç Flotri, R S I, elli altı nokta beş sekiz E M A, yirmi nokta dokuz yedi Fibonacci. beş Santri, R S I, yetmiş nokta üç sıfır E M A, on beş nokta sıfır bir Fibonacci. dört Umatri, R S I, altmış altı nokta sıfır yedi E M A, otuz altı nokta dokuz yedi Fibonacci. beş Matrixtri, R S I, altmış dört nokta yedi altı E M A, on dokuz nokta dört iki Fibonacci. üç Imextray, R S I, altmış iki nokta sekiz sıfır E M A, on iki nokta iki altı Fibonacci. beş E O S T R Y, R S I, altmış altı nokta dört dokuz E M A, on dokuz nokta sekiz dokuz Fibonacci. beş F T M T R Y, R S I, altmış beş nokta sıfır dört E M A, altı nokta altı üç Fibonacci. bir Fetri, R S I, altmış yedi nokta altı sekiz E M A, beş nokta beş iki Fibonacci. bir L R C T R Y, R S I, yetmiş dokuz nokta iki dokuz E M A, beş nokta dört iki Fibonacci, beş Adatri, R S I, altmış yedi nokta sekiz dört E M A, altı nokta dokuz bir Fibonacci, dört Storjtri, R S I, altmış üç nokta sıfır bir E M A, altı nokta sekiz üç Fibonacci, beş B N T T R Y, R S I, elli yedi nokta iki beş E M A, yedi nokta sekiz beş Fibonacci, beş O D O T R, R S I, yetmiş nokta bir bir E M A, üç nokta altı yedi Fibonacci, beş Stextry, R S I, altmış dört nokta altı dokuz E M A, beş nokta iki beş Fibonacci, beş Pilatri, R S I, altmış yedi nokta altı sekiz E M A, dört nokta dört sıfır Fibonacci, beş Algotri, R S I, altmış üç nokta beş sekiz E M A, dört nokta beş iki Fibonacci, beş E N J T R Y, R S I, altmış beş nokta altı sekiz E M A, sekiz nokta üç altı Fibonacci, dört Erptri, R S I, altmış altı nokta bir sıfır E M A, yedi nokta sekiz bir Fibonacci, dört J T S I T R I, R S I, altmış yedi nokta sıfır sıfır E M A, iki nokta beş dört Fibonacci, iki Batri, R S I, elli dokuz nokta dokuz sekiz E M A, dört nokta yedi sekiz Fibonacci, beş G L M T R Y, R S I, altmış beş nokta bir beş E M A, dört nokta üç dokuz Fibonacci, beş Poli T R Y, R S I, altmış iki nokta sekiz beş E M A, üç nokta beş sıfır Fibonacci, beş C H Z T R Y, R S I, altmış sekiz nokta altı beş E M A, iki nokta altı iki Fibonacci, beş Nutri, R S I, elli yedi nokta bir sekiz E M A, iki nokta altı dört Fibonacci, beş S K L T R Y, R S I, elli sekiz nokta sekiz beş E M A, sıfır nokta altı yedi Fibonacci, beş G R T T R Y, R S I, altmış yedi nokta dokuz yedi E M A, bir nokta altı bir Fibonacci, beş C V C T R Y, R S I, altmış beş nokta iki bir E M A, iki nokta sıfır dört Fibonacci, beş Galatri, R S I, yetmiş nokta altı sekiz E M A, sıfır nokta dokuz beş Fibonacci, iki Dogetri, R S I, yetmiş beş nokta yedi dokuz E M A, bir nokta altı beş Fibonacci, beş Zımtri, R S I, yetmiş nokta sıfır dört E M A, bir nokta altı dokuz Fibonacci, beş U S D C T R Y, R S I, elli iki nokta dört üç E M A, on dokuz nokta iki bir Fibonacci, dört Turkstray, R S I, altmış üç nokta sıfır bir E M A, bir nokta bir dokuz Fibonacci, iki A N K R T R Y, R S I, altmış üç nokta üç sekiz E M A, sıfır nokta dört yedi Fibonacci, beş F L R T R Y, R S I, elli beş nokta sekiz iki E M A, sıfır nokta yedi yedi Fibonacci, beş Eksentri, R S I, altmış üç nokta bir yedi E M A, sıfır nokta iki üç Fibonacci, beş Amptri, R S I, altmış bir nokta sıfır sekiz E M A, sıfır nokta sıfır dokuz Fibonacci, beş Hotri, R S I, altmış dört nokta beş iki E M A, sıfır nokta sıfır dört Fibonacci, dört Speltri, R S I, altmış sekiz nokta altı iki E M A, sıfır nokta sıfır bir Fibonacci, beş Lanchtri, R S I, altmış beş nokta dokuz sıfır E M A, sıfır nokta sıfır sıfır Fibonacci, beş Şıpturi, R S I, altmış dokuz nokta üç altı E M A, sıfır nokta sıfır sıfır Fibonacci, dört Azalan dijital para verilerinde, T R X T R Y, R S I, altmış iki nokta sekiz dokuz E M A, bir nokta bir dokuz Fibonacci, iki F L R T R Y, R S I, elli beş nokta yedi iki E M A, sıfır nokta yedi yedi Fibonacci, beş P E X G T R, R S I, elli nokta sekiz beş E M A, otuz altı bin beş yüz on iki nokta sekiz beş Fibonacci, beş U S D C T R Y, R S I, elli iki nokta dört üç E M A, on dokuz nokta iki bir Fibonacci, dört U S D T T R Y, R S I, kırk dokuz nokta sıfır beş E M A, on dokuz nokta sıfır dokuz Fibonacci. Birinci. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.